Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok sağlıklı bir diyet tarifi yapacağız. Hadi başlayalım. Bir tane havucu rendeleyip kaseye alalım. Ardından salatalığı gösterdiğim şekilde küçük küçük doğrayıp üstüne ekleyelim. Ekledikten sonra iki adet küçük kornişon turşuyu doğrayıp onu da üstüne ekleyelim. Ardından bir adet domatesi küçük küçük doğrayalım ve onu da ekleyelim. Ardından bir fincan kadar haşlanmış bezelye ekleyelim üstüne. Daha sonra beş yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyelim üstüne ve iyice karıştıralım. Bir çay kaşığı kadar tuz ekleyelim. Tekrardan karıştıralım. Bir kahve fincanı kadar haşlanmış mısır ekleyelim. Ve biraz da yarım limon suyunu ekleyelim. Ve hazır. Afiyet olsun.